Nope. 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 Nope.
Fazla geri gidiyor.
Nope. Nope. Nope.
Aa, <clears throat> yayında değildik pardon. Almiracığım, doğum günün kutlu olsun. İnşallah çok güzel yerlere geleceğin, hedeflerine ulaşacağın, mutlulukla dolu bir yıl olur. Ama senden galiba bir isteğim var. Kruvasan ver be ablam. <laughs> İyi ki varsın Almira. Mutlulukla dolu güzel bir yıl dilerim.
Selamlar canınızı, doğum günü kutlu olsun. Koronada doğum günü kutlayan birisi olarak sen de o yıkıkların arasına girdin. Kaç oldun şimdi? 16 falan mı?
Almiracığım selamlar. Öğrendik ki doğum gününmüş. E o zaman tabii ki mutlu, nice keyifli günler geçireceğin yıllar olsun. Seni öpüyoruz buradan.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Almira. Nice mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Almira selam. Yeni yaşın kutlu olsun ve umarım yeni yaşın hem yayıncılıkla alakalı hem de kendi hayatınla alakalı güzelliklerle dolu olur. Çok öpüyorum kocaman. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Almiracığım doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. İnşallah bu yıl çok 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 güzel olur. Seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın Almira. Sana uzun ömürlü yayıncılık hayatı diliyorum. Nice mutlu beraber senelere.
Almira kanka, nice yaşlara. Bu koronalı zamanda bütün herkes internet ortamına düşmüşken sen de yayınlara devam ediyorsun. Herkes bu yayınlarında mutlu oluyor. Yayınlara devam ki.
Almiracığım doğum günün kutlu olsun. Umarım upuzun, çok güzel, musmutlu yaşların olur. Seni çok seviyoruz. Mutlu yıllar, iyi ki varsın.
Almiracığım iyi ki doğdun, iyi ki tanımışım seni. Nice birlikte mutlu senelere. Yeni yaşın sana sağlık ve huzur getirsin.
İnşallah yeni yaşını sağlıklı ve bir o kadar da mutlu geçirirsin. Doğum günün kutlu olsun. Lovers.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun, öpüyorum seni.
Olsun Almira.
Şaka bir yana doğum günün kutlu olsun Almira. İyi ki varsın.
Herkes evde video çekerken ben de dedim 15 Mayıs'ta dışarı çıkma vaktim varken, saatimdeyken dışarıda bir video çekeyim dedim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice mutlu yaşlara, nice senelere.
Evet. Herkese selam. Bu videoyu canlı yayında izliyor olacağız. Öncelikle izleyen herkese, bütün chat'e selam. Evet, bugün 19 Mayıs. Bu videoyu Almira'nın doğum günü için küçük bir sürpriz olarak hazırladım. Almira, iyi ki doğdun. İyi ki varsın. Nice mutlu senelere. Seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Söz veriyorum. Ve bu arada chat, gözüm üstünüzde. Haberiniz olsun.
Doğum günün kutlu olsun Almira. İyi ki doğdun, iyi ki varsın Almira. Yeni yaşın kutlu olsun Almira. Mutluluklar.